İnsanlık için özgürlüğün en güçlü sembolü, gökyüzünde süzülen kuşlardır. Kanatlarını açtıklarında sadece havayı değil, hayallerimizi de taşırlar. Bu bölümde gökyüzünün gerçek sahiplerine, doğanın en dikkat çekici kuşlarına yakından bakıyoruz. İlk olarak kartallar. Dağların zirvelerinde kurdukları yuvalar, geniş kanat açıklıkları ve gökyüzünde süzülürken sergiledikleri ihtişamla kartallar, göklerin gerçek hükümdarlarıdır. Onların gücü yalnızca avlarını yakalayabilme yeteneğinde değil, aynı zamanda cesaretlerinde ve dayanıklılıklarında saklıdır. İnsanlık tarihi boyunca daima kudretin, asaletin ve özgürlüğün simgesi olmuşlardır. Şahinlere geçtiğimizde karşımıza gökyüzünün en keskin gözleri çıkar. Bir şahin, kilometrelerce yükseklikten yerdeki en küçük hareketi bile fark edebilir. Bu inanılmaz görüş gücü, onları doğanın kusursuz avcılarından biri haline getirir. Hedeflerini belirlediklerinde hızlı ve kararlı bir dalışla avlarını yakalamaları, yırtıcı kuşların ihtişamını gözler önüne serer. Doğanlarsa hızın adıdır. Bir doğanın gökyüzünden avına doğru süzülüşü, dünyanın en hızlı canlılarından birinin hareketine tanıklık etmektir. Saatte 300 kilometreyi aşan dalış hızlarıyla doğanlar, doğanın sınırlarını zorlayan eşsiz avcılardır. Onların hız ve çeviklikleri, gökyüzünün bir yarış pistine dönüştüğü anların kahramanıdır. Gökyüzü yalnızca yırtıcıların hakimiyetinde değildir. Denizlerin üzerinde dalgalarla iç içe yaşayan kuşlar da vardır. Martılar. Onlar dayanıklılıklarıyla bilinir. Uzun göç yolculuklarında binlerce kilometre yol kat eder, fırtınalara meydan okur ve denizlerin en sert koşullarında bile yaşamayı sürdürürler. Martılar, özgürlüğün sadece gökyüzünde değil, sonsuz denizlerde de var olduğunu hatırlatır. Pelikanlarsa doğanın en sabırlı balıkçılarıdır. Kocaman gagaları ve alt kısımlarındaki geniş keseleri sayesinde suyun üzerinde süzülürken balıkları toplarlar. Onların avlanma yöntemleri, deniz ve gökyüzü arasındaki mükemmel uyumun bir yansımasıdır. Her gagasını suya daldırdıklarında doğanın zenginliğini sabır ve ustalıkla harmanlarlar. Tropik ormanların kalbine doğru ilerlediğimizde rengarenk bir dünya karşımıza çıkar. Papağanlar. Onların parlak tüyleri sadece bir güzellik değil, doğanın çeşitliliğinin en görkemli ifadesidir. Ses taklit etme yetenekleriyle insanları büyüleyen bu kuşlar, zekalarıyla da hayranlık uyandırır. Tropik bölgelerin derinliklerinde papağanların çarkıları ormanın ritmine eşlik eder. Aynı coğrafyada dev gagalı tukanlar da karşımıza çıkar. Büyük renkli gagalarıyla hemen dikkat çeken bu kuşlar, yalnızca görünümleriyle değil, doğanın dengesi içindeki rolleriyle de önemlidir. Meyveleri tüketip tohumlarını farklı yerlere taşıyarak tropik ormanların yeniden canlanmasına katkıda bulunurlar. Tukanların varlığı, ormanın hayat döngüsünün devamlılığını simgeler.
Ve son olarak gece karanlığında sahneye çıkan sessiz avcılar, baykuşlar. Gözleriyle gecenin derinliklerini delen, neredeyse sessiz kanat çırpışlarıyla avlarının üzerine süzülen bu gizemli kuşlar gökyüzünün gece nöbetçileridir. Onların varlığı, doğanın gündüz kadar gece de kusursuz bir dengeye sahip olduğunu gösterir. Baykuşlar, bilgelik ve gizemin simgesi olarak insan kültüründe derin bir iz bırakmışlardır. Gökyüzünde süzülen kartallardan ormanların renkli papağanlarına, denizlerin martılarından gecenin sessiz baykuşlarına kadar her kuş doğanın farklı bir hikayesini anlatır. Bu bölümde gördüğümüz gibi kuşlar yalnızca gökyüzünün süsleri değil, aynı zamanda doğanın dengesini koruyan, kültürlerimize ilham veren ve özgürlüğün anlamını kanatlarında taşıyan varlıklardır.